Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün solar aydınlatma, kampçı aydınlatma kutumuzu tanıtacağız. Güneş paneli ile çalışabilen, aynı zamanda şebekeyle de şarj edilebilen basit, kampa gittiğinizde aydınlatma ve telefon şarjınızı karşılayan bir paketimizdir bu. Cihazımızda neler var? 3 adet DC lamba çıkışı var. Bir adet de telefon şarj girişi var. 2 adet de telefon şarj çıkışı var. Burada bir otomatik sigortamız var. Herhangi bir kısa devre konumuna karşı. Açma kapama tuşları komple cihazı açıp kapatabiliyor. Bu da 3 lambayı açıp kapatabiliyor. Arka bölümünde güneş paneli bağlantı girişi ve 220'den şarj bölümü mevcut. Cihazımız 12 volt 12 amper saat lityum demir fosfat akü var içinde bu ürünün. Daha önceki modellerimize göre daha gelişmiş bir akü kullandık. Lityum demir fosfat aküler 2000 cycle ömürleri olan, çok uzun ömürleri olan, yani takriben 10 yılları bulan ömürleri olan bir akü grubudur. Cihazımızın aynı zamanda kısa devre koruması da vardır. Şimdi cihazımızı açalım. Cihazımız bu tuştan açılıyor. Enerji geldiğini ışıklardan görebiliyoruz. Şu anda DC çıkışları mevcut. Buraya bastığınızda da telefon şarj bölümünü görebiliyorsunuz. Aynı zamanda buradan akünün kapasitesini de görebiliyorsunuz. Şuradaki USB. Yani şuradaki grafik size kampta ya da bağ bahçede kullanacağınız taşımalı bir sistemde buradaki akünüzün seviyesini de gösteriyor. Aynı zamanda. Şimdi ampul girişlerini de bağlayalım cihazımızın. Cihazımız 3 adet 4.5 wattlık ampul grubuyla çalışabiliyor. Yani şuradan anahtarını kapatalım. Buradan soketleri var. Tek tek takıyorsunuz. 3 lambayı isterseniz kablosunu uzatabilirsiniz. Açtığınız zaman gördüğünüz şekilde ışıkları yanıyor. Buradan kapatabiliriz. Telefon şarj modülünü açabiliyoruz.
Bu düğme ile telefon şarj modülü beraber çalışıyor. Aynı zamanda. Kısa devre bölümünü de göstereyim. Cihazımız kısa devre korumalı. Yani şurada gördüğümüz 3 kablonun ucu kısa devre. Atıyorum kablonuzda bir sıkıntı oldu. Şöyle görelim. Gördüğünüz gibi cihaz kendini komple kapatıyor. Herhangi bir tehlikeye sebep vermiyor. Tekrar açmak istediğinizde cihaz buradan resetleniyor. Evet, tekrardan enerji geldi. Aynı zamanda 220 girişi var. 220'den şarj yapabiliyoruz şu bölümden. Bu da şu şekilde bir adaptör veriyoruz size. 220'den şarj edebilmek için. Bunu da cihazınıza taktığınız zaman bu da 220'den kutunuzu şarj edebiliyor aynı zamanda. Böyle bir kutu kampta, balıkçılıkta kullanılabilecek bir üründür. Portatif bir ürün. Taşıması kolay, hafif. Bir lambayı 30 saat, tek bir lambayı 30 saat, 3 lambayı da 10'ar saat yakabilme kapasitesine sahip. Güzel bir ürün tasarladık. Umarım siz de beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler dileriz.